Merhaba, ne haber? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta Skywars'a devam ediyoruz. Bugün bahsedeceğimiz konu çok sevdiğim, eskiden oynadığım Fade Texture Pack, U S G ve M C S G çıkan, e, no, ne? M C S G için çıkan Texture Pack arkadaşlar. Hemen açıklama kısmından indirebilirsiniz. Hayır, indiremezsiniz, pardon unutmuşum. Eskilere gittik biraz. Discord'dan indirebilirsiniz arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Şöyle gideceğim. Bunu giyeceğim, bunu alacağım. Oltamı aldım. Böyle Lan oğlum, aa, adam açmış olta makrosunu tabii ki test ediyor. Hı hı, aynen. İşte benim şöyle bir sıkıntı var. Olta makroları beni öyle kolay kolay yenemez. Biraz ayarınızı düzgün yapmanız gerekiyor. Böyle hileyi tam olarak ayarlayabilmeniz gerekiyor beni öldürmek için. Yani bunu anlamıyor musunuz gerçekten mi? Neyse tamam. Artık makrolar yasallaştı mı bilmiyorum ama önüne gelen makro açıyor. Ve ben bundan nefret ediyorum. Bir de benim üzerine mouse'umda tabii e, CraftRise'de sadece kılıç bug'ı, yani craftrise değil bir sekiz dokuzda kılıç bug olduğu için zar zor oynuyorum yine de. Bu yüzden e, sıkıntı oluyor. Evet, orada bir kesinti oldu. Sanırım craftrise sunucularında bir şeyler oluyor. Ee, bir şey oluyor arkadaşlar. Evet, şu an ekranı görmüyorum ama kayıttayız. Heh, tamamdır arkadaşlar. Sonoyuncu girdim. craftrise sunucularında şu an sıkıntı varmış. Çöküp çöküp duruyor sunucu. İnsanlar oynayamıyorlar ama olsun. Biz e, sonuncudan devam edeceğiz. Videomuzda da iki sunucu da birbirine çok benziyor. Ben aralarında ayrım yapmıyorum. E, bir ona giriyorum, bir buna giriyorum. Eskiden... E, e, harika. Eskiden şeyi, sonuncuyu çok severdim ama ondan sonra sonuncunun tabii P V P'si biraz ölmeye başladı. Hitler mitler çok kötüydü. Ama sonra da sonuncuda bir de makrolar çoğalmaya başladı. Makrolar çoğalmaya başlayınca da ben de e, CraftRise'a geçme kararı almıştım da ben öleceğim. Ah! <laughs> Akıl sağlığımızı bozmaya gerek yok arkadaşlar. Akıl sağlığımızı bozmayalım. Hey, sakin sakin. Sonoyuncu özlemişim bu arada. Haritaların sürekli sabit olması sonoyuncu da aşırı iyi. Aslında kötü. Çünkü yeni harita getirmiyorlar. Yine de güzel yani. Ya eski sonoyuncu lobisinin gelmesini çok isterdim arkadaşlar. Eski sonoyuncu da size göre yok muhtemelen. Çünkü çok eskiden olan lobiler, yani sene iki bin on üçteyken falan onlardan bahsediyorum. O zamanlar her şey çok güzeldi vallahi ya. Oğlum bak sağdan soldan vuruyorsunuz. Bu nasıl ya o yani ya diyecek bir şey yok aslında. Çuk kadar lobi yapmışlar. Şu orta küçücük abi. Orada kim V S atsın? İnsanlar açmışlar olta makrolarını ki sonuncu da olta kullanmak, yani dediğim gibi makronun olta makrosunun kullanılacağı ana yer sonoyuncu. Herhangi bir koruma vesaire getirmemişler. Bu yüzden normal yani. Neyse arkadaşlar, bu texture pack'ten bahsedelim biz. Bu texture pack benim kullandığım ilk fade'lerden, yani fade yani rengarenk böyle işte böyle bir gökkuşağı rengine diyebiliriz. Aşırı güzel bir texture pack. Oynayabilirsiniz. iki bin on beş yılından falan kalma. Aşırı güzel tasarlanmış ve şimdilerde bile oynayabileceğiniz güzel bir texture pack. Ee, hem M C S G hem de Skywars ve Bedwars. Bedwars'ta oyn- oynamayın da. Yani Bedwars'ta çok da abartmaya gerek yok. Bedwars'ta güzel değil.
Sinirleneceğim, çok az kaldı. Arkama baktığımda adam yok. Bir an dönüyorum adam geliyor falan. Ölmek sorun değil. Artık ölümü çok fazla şey yapmıyorum. Ee, sadece videomuzun konusundan bahsedelim ve texture pack'i size tanıtayım falan filan. Bunlar daha iyi oluyor. Neyse ne oldu iki bin yirmi üç. Ya en azından aynı e, haritaların lobileri şeylerini, ortalarını falan böyle büyütseler çok iyi olur. Çünkü gerçekten on iki tane oyuncu var ama sığmıyor arkadaşlar. Yani sığmıyor, herkes birbiriyle V S atmak zorunda kalıyor. Hemen bir kaosa e, yol açıyor. Bir de şu oltaya keşke biraz çözüm getirseler yani. Hiç sevmiyorum böyle. Bir de sonucu da anlamadığım şekilde F P S drop yiyorum lan. Çok garip. Craftrise yemiyorum ama sonucu da yiyorum. Bu neden oluyor bilmiyorum. Allah Allah. Allah çok garip arkadaşlar. Adamın oltası var. Ben F P S drop yerken özellikle bunu öldüremem. Yani iyi, kestik adamı. Bunu al, bunu al. Neden drop yiyorum? Biraz chunk'ı, chunk'ı ikiye aldım lan. Eskisi gibi oynayacağım. Bunları da kapat anasını satayım. Tamam mı? Fast render nerede? Fast render'ı al abicim. Aç şöyle. Süper ya. Süper. Hala aynı F P S alıyorum bu arada. Az önce de beş yüz alıyordum. Şimdi de beş yüz alıyorum. Pat pat. Ya adamlar sabit oynuyorlar bu arada. Hani sağ sol yapma yok, benim gibi şey yok yani. Makro oldukları o kadar bariz ki. İyi ya da kötü makrolar yani. Çok bariz arkadaşlar. Birazcık oltayla dürtmem lazım. Canım çok az. Aa, olta bitti. Allah kahretsin. Dırıt, dırıt. Ne? O şey Ender Pearl'ü mü varmış? Evet, yapacak bir şey yok. Saat sekiz buçuk mesela. Sonuncuda Skywars'ta şu an yüz kişi oynanıyor. Sonoyuncu kapanmaz ama e, oyuncu kitlesinden aşırı derecede şu an zararda, e, sıkıntılar yaşıyor. Valla geçmiş olsun sonoyuncu. Bunun bence en önemli sebebi sunucuya adam akıllı bir güncelleme getirmemeleri. E, sunucunun en büyük güncellemesi Squid Game dizisi çıktıktan sonrasında oyuna Squid Game getirmeleriydi. O çok güzeldi. Ondan sonrasında ise ben hiçbir şey görmedim. P V P açısından hiçbir şeyi güncellemiyorlar. Kusura bakmasınlar ama ya bu gerçek bu. Yapmıyorsunuz. Keşke yapsanız. Bu örümcek anasını satayım neymiş, ne O P'ymiş örümcek ya. Yani örümcek adamdan daha iyi aim alıyor ve daha iyi vuruyor. Yemin ederim ki şu az önce beni kesen adamdan örümcek daha iyi oynuyor. Örümcek vurdu bana sadece anasını satayım. Örümcek rekt atıyor, o da vuruyor onun arkasından. Ve tabi hala chatte şey yapanlar da var işte. Karı gibi oynama, böyle oynama. yirmi yedi bin otuz bin puan kasmışlar, birbirleriyle V S falan atıyorlar. Vallahi arkadaşlar siz haliniz verem yav arkadaşlar. Oğlum bırakın lan bu işleri. Bırakın lan bu şeyleri, agresifliği. Biraz arkadaş olun, kanki olun lan. Mesela bu çocuk kaç? yirmi bin puan mıydı?
Yavrum ne yapıyorsun ya? Üf. Muhtemelen şu anki rank kasma taktiği sonoyuncuda örümceğinizin olması arkadaşlar. Örümceksiz girmeyin. O hangi kitse, o hangi kitse. Yani gerçekten bunu kim biri çıkarmış bunu bu arada. Kesinlikle söyleyeyim. Biri YouTuber, bir YouTuber demiş ki arkadaşlar örümcek kullanın. Skywars'u kazandıran kit örümcek demiş ve örümceği koymamışsa adımda Costrain değil yani. Mükemmel ne ya, harika. Neyse bu da son elimiz olsun arkadaşlar. Amacımız texture pack tanıtmak zaten. Texture pack çok güzel. Baştan aşağı çok güzel. Beğenmezseniz zaten bir süre sonra oynamayı bırakırsınız muhtemelen. Çünkü ben genelde her texture pack'te bir süre sonra oynayıp bırakıyorum. Sıkılıyorum yani. Sürekli oynadığım bir texture pack yok ama bu da çok güzel bir texture pack. Bu arada texture pack tanıtımları aşırı derecede hızlı devam edecek. La bu ne la? Böyle şey olur mu la? Güzelsin, iyisin ama N T kanka. İşte bu muhtemelen E, durup vuramadım. Makro diyecektim de artık millete makro demekten çok sıkıldım. Bana inanmayacaksınız bir süre sonra çünkü makro dediğim için ama makrolar adamlar. Yani bu adamlar bu, bunları yazımını konuyorlar. Sesi şimdi gel demin orta çıkmadı. Ya bu içinden geçerim senin. Ne anlatıyorsun? Şöyle biraz da kaos çıkartayım. Dur bakayım şu eli de atayım. Bir saniye video bitecek de bu eli de atmam lazım. Acaba ne yapacak? Nerede o teknonun yanına gidebileceğim hızlı bir yer var mı? Bu adam değil. Şuraya atsam. Tamam. Alacağım bunu. Tamam mı? Bunu da al. Şöyle. Güzel, ortaya hızlıca toplayalım. Biraz tryhard yapacağız. Arkamdan ok geldi kesin. Tekton atmıştır ona. Aha. Tabi tabi. Yine yırtık dondan çıkan pantolon. Pardon, yırtık pantolondan çıkan ejderha gibi saldırıyor. Arkadaş. Hayır senin örümceklerine kanka. Hani gerçekten abi örümcek ya. Yemin ederim örümcek ya. Allah çarpsın örümcek ya. Neyse arkadaş, umarım videoyu beğenmişsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün güzel bir video çekmeye çalıştım. Ee, tekrardan açıklayayım. Yani kanala yeni, yeni gelenler var çünkü. Yakışımız çok yüksek şu an diye. Biraz yükseldi yani en son. E bunlar şaka. E şaka ve komiklik olsun diye söyleniyor. Kesinlikle. Eğlencenize bakın. Gerilmeyin. Sakin olun. Ben geriliyorum sizin için zaten. O yüzden hoşça kalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten üstte yazıyor. Hoşça kalın. Discord'a gelin. Discord'da video duyuruları ve her yeni video on sekiz sıfır sıfırda yayınlanıyor. Günler belli değil ama on sekiz sıfır sıfırdan sonra kanalı kontrol edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.